İlaç hazırlıyorum. Bir salgın hastalık musallat oldu. Çaresini, devasını arıyorum. Birçok insan etkilendi. Ama Allah'ın izniyle şifasını bulacağız bu hastalığın. İnsandan insana geçiyor. Bir mikrobun sebep olduğuna inanıyorum. Kendimi tanıtayım. İbn-i Sina benim adım. dokuz yüz seksen yılında Buhara'da dünyaya geldim. Kuşyer isimli bir hekimden tıp dersleri aldım. Tıp alanında epeyce araştırmalarım, çalışmalarım var. Kitaplar yazdım. Duydum ki tıp öğrencilerine benim kitaplarımı okutuyorlarmış. Bir kitabımda dedim ki her hastalığa sebep olan bir mikrop mutlaka vardır. Sizlere tavsiyem arkadaşlarınızdan uzak olun. Aranızda en az bir metre mesafe bırakın. Ellerinizi, yüzünüzü sabunla sık sık yıkayın. Bunu annenize ve babanıza da anlatın. Ben şimdi şu ilacı bitirip şifa bekleyen hastalarıma geri dönüyorum. Allah'a emanet olun. Bizleri unutmayın.